Lütfen Uyuma projesini cep telefonlarımıza indirelim ve sokaklarımızın daha da güvenli olmasını sağlayalım.
Tekirdağ Süleymanpaşa ilçesinde düzenlenen Uluslararası Tekirdağ Kiraz Festivali etkinlikleri çerçevesinde yer alan konserler öncesi sahneye çıkan Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Ekipleri uyuşturucudan uzak durmaları için Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan mesajı gençlere aktardılar.
81 ilimizde uyuşturucu maddelerin zararlarının anlatıldığı farkındalığı artırıcı eğitimler verilmekte, verilmeye de devam edilecektir. Özellikle gençlerimizin ve toplumun uyuşturucu maddeye hayır diyebilmelerini sağlamak en büyük hedefimiz.
Uyuşturucu maddenin zararları ve uyuşturucuyla mücadelenin önemine değinilen bildiriyi dikkatle dinleyen gençler hep bir ağızdan uyuşturucuya hayır mesajını verdi.
Son kez uyuşturucuya.
Ayrıca uyuşturucuyla mücadele konusunda büyük önem taşıyan uyuma uygulamasını gençlerin cep telefonlarına kurmalarını isteyen narkotik ekipleri bu uygulamayla gençlerin şahit oldukları uyuşturucu madde kullanımı ve satışını ihbar edebileceklerini ifade etti. Narkotik ekipleri 4 günde yaklaşık yarım milyon vatandaşa ulaşarak hem en iyi narkotik polisi anne bilgilendirme broşürü dağıttı hem de vatandaşlara uyuşturucunun zararlarından bahsetti.
Al sen ya nasıl değil?